E-ticaret dünyasına katılmaya hazır mısınız? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman E-Ticaret Pro 5 in 1 Bundle kursumuzu yakından tanıyalım. E-Ticaret Pro 5 in 1 Bundle kursumuzda Amazon Dropshipping, Amazon FBA, Affiliate Marketing yani satış ortaklığı, WordPress ve dijital pazarlama eğitimlerini öğreneceksiniz. Kursumuzda Printful gibi bonus eğitimler de yer alıyor. Kursumuza katılarak dijital pazarlamayı ve online pazarlama taktiklerini öğrenerek ürünlerinizi nasıl organik yollarla pazarlamayı bileceksiniz. Kursumuz deneyimli eğitmenlerimiz tarafından İngilizce bilmeyenler ve e-ticaret bilgisi olmayanları göz önünde bulundurarak sıfırdan en ince detaylarına kadar basit ve kolay, anlaşılır bir dilde hazırlandı. İnternetten nasıl para kazanılacağını, nasıl ek gelir elde edileceğini ve e-ticaret yapmayı öğrenmek isteyen herkes bu kursumuza katılabilir. İsterseniz kurs içeriğine göz atabilir ve birkaç tıkla hesabınızı oluşturup kursumuza katılabilirsiniz. Sorularınız olursa istediğiniz zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.